Selamlar, iyi akşamlar herkese. 30 Aralık Cumartesi gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Öncelikle Ay Aslan Burcu'nda tam böyle gezmeyi, harcamayı, lüksü, efendime söyleyeyim pahalı hediyeleri falan almayı vermeyi çok sevdiğimiz bir açıda. Zaten egonun tavan yaptığı bir gün olacak cumartesi günü. Egoyu Aslan Burcu en çok gösterişle yapar. Ne kadar gösterişli olursam o kadar beğenilirim hissi, kral olmanın verdiği heyecanla cumartesi günü üstelik Jüpiter'imiz durağında çok önemli. Jüpiter Boğa'da para gezegeninde arkadaşlar. Durağında ne demektir? Hangi gezegen nerede duruyorsa o mevzuyu durdurmak gerekiyor demektir. Ne diyor bize? Para harcama. Cumartesi pazar para harcama diyor. Ama Ay Aslan'dayken bu ne yaman çelişki, tam para harcama isteğinin yoğun olacağı günler. Gerçekten cumartesi günü kredi kartları patlamaları çok yaşanır. Arkadaşlar lütfen yılbaşı diye alışveriş yaparken kontrolü kaçırmayın. Zira öte yandan Venüs'ümüz Yay burcuna geçti. Artık 0 derece yayda, akrepten kurtuldu cumartesi günü. Bu ne yapar bize? O akrepin sıkıcılığından kurtuldu ya, bir boş vermişlik. Venüs de para gezegenimizdi. Bu kadar boş vermişlikle duran Jüpiter'de 150'lik atıyor. Gerçekten eve geldiğinizde ne aldığınızı, neden aldığınızı anlayamayacağınız, kredi kartının kaç para olduğunu gördüğünüzde gözlerinizin yerinden çıkacağı bir cumartesi pazar bizi bekliyor. Lütfen arkadaşlar, gerekli olmayan şeyi almaya gerek yok. Çok pahalı hediyeler sizin bütçenizi açacak kadar pahalı. Tabii çok paranız pulunuz varsa alın, hatta bana da gönderin, hayır demem. <laughs> Ama lütfen bütçenizi aşmayacak alışverişler yapınız. Çünkü Jüpiter durağındayken sıkıntı verir. Zaten bu özellikle hafta sonu olduğu için borsa kripto kanadı da işte kapalı olduğu için yılbaşı dolayısıyla Avrupa ve Amerika borsasının gerçekten ciddi bir sallantı yaşayabilir. Altınla ilgili keza önemli gelişmeler bekliyorum. Beklenmedik ani sürpriz manevraları olabilir altının. Bunlara dikkat etmeliyiz. Lütfen cumartesi günü para harcamamaya çalışın. Çok ihtiyacınız değilse almayın. Hediye. Arkadaşlar bütçemize göre almamız lazım. Yani bunu unutmamak gerekiyor. Bu Jüpiter durağını abartıyor bir de her şeyi. Lütfen alışverişi ve para harcamayı durdurmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ay zaten harca harca diyor Aslan Burcu'nda. Burası önemli. Şöyle bir güzel durum var cumartesi gününün. Ay ile Şiron arasındaki olumlu açı. Bir tedaviye başlayacaksanız, bir ilaç kullanmaya başlayacaksınız, bir doktor randevusu almayı düşünüyorsanız ve tabii cumartesi günü devlet hastaneleri kapalı ama dışarıdaysa eğer cumartesi günü için çok uygun, şifalanma açısından, ruhsal şifalanma açısından da çok güzel bir gün. Şifa çalışmaları da yapabilirsiniz cumartesi günüyle ilgili. Öte yandan ta haftanın başında söylemiştim, en önemli bence öngörülerimden birisiydi. Cumartesi pazar Sahte alkol zehirlenmelerine karşı çok dikkatli olalım. Özellikle hafta sonu dışarıda alkol alacak arkadaşlar, yiyip içecek arkadaşlar mutlaka barkodunu kendiniz açın, kapağını kendiniz açın. Tatil ve yılbaşına girme mutluluğu fiyaskoyla sonuçlanmasın lütfen. Alışveriş konusunda da mesela aynı şekilde kandırılmalar açık. Yediğiniz içtiğinizin çoğu zaman fişini almıyoruz, atıyoruz. Mutlaka fişini alın. Yemediğiniz bir şeyler ödemeyin. Ya da yanlış sıfırlara basıldığı için işte temassız ıvır zıvır var. Sonra bakmıyoruz, ekrana bakmıyoruz. Mutlaka ne kadar kesildi, ne kadar yazıldı ekrana, sizin ne kadar ödemeniz gerekiyordu. Bunları kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Lütfen sonrasında çünkü gittiğinizde tabii ki sonuçsuz kalır. Bunlar çok önemli. Hafta sonu en çok dikkat etmemiz gereken konu para harcama konusu ve ego konusu. Lütfen cumartesi günü ve pazar günü Satürn'ün, Jüpiter'in durağındaki pozisyonunu olumsuz olmayacak şekilde kullanın. Tavsiyem budur. Umarım güzel bir cumartesi geçirirsiniz. Pazar nispeten daha iyi olacak. Cumartesi biraz sıkıntılı. Umarım güzel geçer hafta sonunuz. Güzellikler getirir hepinize. Kendinize iyi bakın ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.